Neredesin?
Geliyorum. Buna taret mermisi. Geldim. Silahçıya göğüsçüye geldim.
Işık var mı?
Var.
Hı, hı,
Zaten geldik şaka canım. Burada kurt gecesi çok sıkıntılı.
hı, tamam.
Taretler arkaya vurmuyor çünkü, değil mi?
Herhalde evet.
Kurt gecesi gelse ölür.
Bir de taretler artık çok çalışmıyor.
Evet.
Hangi gece? Ge- Hı, tamam.
Zombi gecesi. Tabloyu koyarız. Haydut'u ben alayım. Al haydut.
Tamam sen şunu al.
Bunu mu?
Al şunu. Bekle gel bir.
Heh.
Al şunu ikisini de. Şu yirmi parayı al.
Aldım.
Arkanda
Taretler vurmuyor dedim ya.
çok kötü oldu ya.
Evet ya. Ama adamlar var. Adamlar aşağı indi.
Adamlar tek atıyor bu arada.
Bir gelsene.
Bazen.
Bak burada bir tanesi. Uy Sigma. Nereye gidiyor?
Ha öldürüyor.
Öldürünce yakamıyoruz. Al alamıyoruz bile.
Alamıyor muyum?
Evet.
Tamam.
Öldürsen alamaz. İstersen dedim.
Kendime ben şey alacağım.
Doruk.
Ve kırmış oyunlarına. Ve kırmış açtım. Ve kırmış oyunlarına.
Al. Bir tane daha tablo buldum. Koy. Tren çok güzel oldu.
Tamam ben trene ışık alacağım. Çok iyi bir şey.
Lan adam trene vurdu. Neyse. Ah, içeride bir var.
Bir dakika ben şöyle bir şey yapacağım. Trene.
Oy. Ben de koyayım.
Hı, tamam.
Şimdi kendime bandaj alacağım. Kömür var zaten. Bir tane koysak yeter.
Yakıt var.
Hileli.
Benim üç yüz param var.
O iyi. Şey alsana bana.
Ne?
Ben aldım kendime zırh da. Bence kendine zırh al.
Tamam. Hangi zırh var?
Üstüm üstüm üstteki zırhım var. Bir de bana şu sol omuz zırhını alsana. Gelsene bir.
Tamam. Geliyorum, bekle. Bunlardan alayım. Geldim.
Şunları alsana. Bak bu zırh senin. İyi olur bence.
Yok oğlum, o kadar param yok. Param iki yüz.
Ha tamam o zaman. Şunu bıraktım.
Şu itemleri bırakıyorum.
Hı, tamam.
Kömür zaten var. Oy, full zırh oldum. Bir de kafa ışığı olsa.
Kafa ışığı güzel.
Treni nasıl yapmışım? Tabloları falan da koydum. Bekle. Bunlar güzel durmadı mermiler.
Sen bugün D A'da hiç girdin mi bensiz?
Evet.
Yok.
Ne oldu?
Merak ettim.
Hı.
Ya, hileyle kömür koysana bir tane.
Hı hı.
Ben koyayım ya da. Ya da sen koy sen koy.
Al.
Geri kalan parayla da bence kendine bandaj al.
Hı hı. İşte arkadaşlar.
Tamam hazırız. Bir dakika kötü bir şey, duran bir şey var trende. Onu alacağım.
Bir şey diyeceğim.
Hı, tamam.
Senin kaç bandajın var?
Çok az işte. Bir dakika şunu düzelt.
İşte şeysi kaç?
Kaç tane?
Bir, iki.
Al kendine bandaj al. Attım. Son paramdı. Bandaj.
Tamam.
Kendine al. Ben de şuradan bir tane al.
Azıcık uzamayayım. Sende fazladan silah varsa ben şu kutsal suyu satayım mı?
Ne?
Kutsal suyu satayım mı?
Yok bence.
Tamam.
İstersen ver.
Al şu kutsal suyu. Gel bir.
Geliyorum.
Doktora gel. Doktorda kutsal su var. Bu arada doktorda kutsal su var, haberin olsun.
Tamam. Yakıt full.
Tamam. Gidelim.
Tamam. Saat beş. Güzel. İnşallah hayalet köy çıkar.
Evet. Aa, bir dakika, unicorn mu? Dur bir dur dur dur. Yok değilmiş. Dur oğlum dur. Bir dakika, maden var mı şuralarda?
Yok. Sağa sola bakıyorum ben.
Tamam. Bu arada bence bu tren biraz daha iyi ya, biliyor musun?
Neden?
Yani bilmem ama bu daha az güneş. Aa, bilmiyorum. Ya da yok ya, o tren daha iyi.
Armor'da da güneş.
Dur oğlum dur dur dur, yanlışlıkla düştüm ya.
Durdum.
Bir dakika, hayalet köy mü o? Yana bakayım bir. Yok değilmiş.
Hiç durmayak. Köye kadar başlayak.
Evet.
Taretimiz de var. Güzel. Ama taret çok pahalı.
Kaç para?
yüz yirmi beş.
Mermisi kaç para?
yirmi beş.
Ha, tamam dur.
Yani bayağı.
Birazdan fotoğraf çekme makinesi alalım.
Tamam. Tepeden bakarız. Bir tane sana, bir tane bana al.
<gasps> Aa, Sterling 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 Sterling.
Nerede nerede nerede? Şimdi bankayı bölüşeceğiz. Ya gece oldu. Bekle. Hangi gece? Vampir gecesi.
Vampir.
Ne yapalım?
Bilmem.
Gelsene. Bak iki tane revolver mermisi buldum.
Ha?
İki tane mavi mermi buldum. Gel.
Mavi mi?
İşte senin Mauser'in mermisini buldum. Gel. Trenin önünde.
Trene sabah gidelim ben. Tamam geliyorum.
Gelsene oğlum bir. Trenin önüne, trenin önüne gel.
Geldim. Nerede? Heh, gördüm. Şu trene gitmeyek.
Al şunu.
Sabah gidek.
Evet.
Şimdi vampirlerle dövüşeceğim yaparsak. Öldü bu. Öne koy. Çak. Altın tren sadece hava göstermek değil mi?
Evet.
Aa, vampirin tişörtü değişmiş.
Hani?
Ortası, ortası, ortasında
Aa evet. Eskiden hep ben de mavi yapıyordum.
keşke bir de tipleri değişse.
Bir dakika bakayım bir. Ben bir saate bakacağım.
Tamam sen bak ben öldüreyim. Ke
Saat iki. Ben yavaş yavaş gidiyorum bu arada.
ki. Tamam. Bu arada sakın bankaya girme.
Bekle şunu da öldür.
Bankaya girersen falan kodun üstüne basarsın yere girer.
Ne dedin?
Bankaya girme. Sabah girek. Şimdi kaybolur falan kod.
Tamam ben gidiyorum. Ben Sterling'e gidiyorum.
Tamam ben oradayım. Şu vampir kesin. Sabah bir olmadı. Neyse lazım o.